Herkese merhabalar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Ee, bugün bir Ocak iki bin yirmi beş günü, saat onu on geçiyor. Bu arada bu yıl herkese başta sağlık, sonra barış, huzur, mutluluk ve daha neyse, daha niceleri sizin olsun. Ben şimdi kalktım. Kalkalı yani bir on on beş dakika, yarım saat oldum. Ee, saçımı şu an, bu saçımı nedense bugün çok beğendim. Dışarı çıkacağım zaman böyle olmaz. Ve bozdum. Ee, kalkıp kahve içeceğim. Önce ilaçlarımı içeceğim. Sonra kahvemi içeceğim. Öyle. Yeni yıllık sabah böyle geçiyor. Ee, babam bugün tatilde. Yani tatil evdeler. Ee, burada dudağım çok kurumuş. Ona da bir hemen şey süreyim. Şunu süreceğim. Ee, Yavaş Rocker'ın e, hafif renk veriyorum. Renk şöyle. Normalde daha koyu. Normalde şu renk.
Bu Kiko'nun makyaj çantası. Bu ikili. Bir de e, büyük şeffaf çanta. Büyük, büyük şeffaf çantası var. Nereye attım? <clears throat> Hani büyükten kastım nasıl desem, ben şu an yapıyorum. Şöyle iki olarak satılıyor. Bu plastik olduğu için yani pek kullanışlı değil. Çünkü hep şuradan ıı, deforme oldu, çatladı kenarlardan. Ben şimdi birkaç işim var odada. Onu halledip kahve içmeye. Ben şimdi mutfağa geldim. Mutfakta ablamla bana ablamla bana kahve yapacağım. Ee, böyle double. Daha da büyük. <clears throat> Niye ben sessiz konuşuyorum ki? Ee, normalde ben bununla içiyorum. Bununla içeyim. Hani ölçmeden kahve yapabilenler var ya. Onlara gerçekten yalan yok. Buradan maşallah da diyeyim ama çok imreniyorum. Kahveyi ölçmeden koyuyor. Suyunu ölçmeden koyuyor.
Hiçbir şeyini böyle ölçmüyor. Ben köpük, bazen köpüklü oluyor, bazen köpüksüz oluyor ya. O yüzden onda bile fazla çıkartıyorum. Neyse kahve yapayım, görüşürüz. beş saattir çektim sanıp çekmemişim. Bunun yani aşırı bir hayal kırıklığı. İçeride görüşürüz dedim ama cümlenin baştan tekrarlıyorum. İçeride görüşürüz dedim ama bunun sesi de şey oluyor mu? Kahvenin biri köpüklü, biri köpüksüz <clears throat> oluyor bazen. Ben de ne yapıyorum biliyor musunuz? Köpüklü olan, köp-, köpüklü olan kahvenin köpüğünden biraz alıp köpüksüze aktarma yapıyorum. Bu fikri hepinize tavsiye ederim. Şu an şeyden sinirli konuşuyorum. Biraz önce çektim sandım. Hatta göstererek anlattım. Onu çekememişim. Sağlık olsun. <laughs> Ne diyeyim. Hadi ben içeriye. Şimdi double Türk kahvemi aldım. Ee, kahvemi içeceğim. Ay size şeyi göstereceğim. Kaplumbağalarımı aldım. Daha doğrusu ablamın aldığı yuvayı göstereceğim. Buradan bana bir bakış attı. O yüzden öyle şey yaptım. Öyle. Ama tabii ki suyumu da aldım. Biraz anlamlı keyif yapacağım. Saat şu an on beş on ve ben sakız için özür dilerim bu arada. Midem bulandı. Ee, nane sakız attım. O zaman e, saat şu an dediğim gibi on beş on. Ben ancak kamerayı elime aldım. Daha Instagram'a yeni yıl fotoğrafı <sighs> atmadım.
Atacağım. Normalde yani benim kafamdaki düzenlememe göre Instagram'a fotoğraf atma günüm yarın ama e, bugün bir yok diye bugün ne döndürebilirim bir kerelik. Şimdi onu yapacağım. Su olduğu gibi duruyor şu an. Bir yandan da onu içeceğim. Sonra da bakalım ne yaparım. Belki bunları yaparken altta duruyor. Neyse ya, su içim yok. Çay mı içsem dedim de çay. Su içeceğim yok. Onu. Belki hem aynı anda da müzik dinlerim. Öyle şimdilik başka bir planım yok. Şu anlık. Saat şu an on beş kırk dört. Ben mutfağa geldim. Günün e, ikinci kahvesi için. Sabah içtiğim kahveden hiçbir şey anlamadım. Abartısız. O yüzden şöyle bir ekstra bir double kahve yapacağım. Salonda oturup keyif yapacağım. Üzerime, üzerime de bir örtü atacağım. Güzel bir keyif yapacağım. Neyse, kahve yaptıktan sonra görüşürüz. En son on beş kırk dörtte çekim yapmışım. Saat şu an on dokuz otuz üç.
Hmm. Ben ne yaptım? İşte kahve kahve mi içeceğim dedim. İçtim. Ondan sonra işte e, şarj kablomu kaybettim. O arabada mı diye indim. O esnada komşumuza bir beş dakika geçtik annemle. Ondan sonra pardon, e, ondan önce annemle beraber şey indirdik. Bir dikiş makinesi var. Eskilerin Singer marka, böyle büyük, görünüşü dolap gibi. Onun onu birine verdik. Onun için onu almaya geldiler. Onu verdik falan. Ondan sonra e, ondan sonra e, <clears throat> onu indirdik. Onu verdik. Ondan sonra annemle beraber onu indirmişken bir de şeye gittik. Ee, komşumuza dediğim gibi. Öyle. Sonra da işte o dediğim şeyi, yani kahve yarım saat sonra kahve onu en son on beş kırk dört gibi çektim dedim ya, on altı ile on altı otuz arası falan o dediğim şeyleri yapmaya başladık. Ondan sonra şu an ne yapıyorsun derseniz, şu an odamdayım. Şu, şu arkamdaki de aa gösteremiyorum, şu ha şu ee, başlığım, yatağım başlığı. Niye takmıyorsun <laughs> diyeceksiniz.
Ya odayı çok daraltıyorum. Yani nasıl desem, onun kalınlığı kadar, onun eni kadar şey yapıyor. Ee, öne geliyor. Öne gelince de burada iki tane berjer var. Daha çok arası. Yani nasıl böyle şey yapayım? Şu ara, şu ara daha çok darar, daralıyor. Masa sığmıyor. Sığsa bile çok daralıyor. Acayip daralıyor. Oturduğum noktayla masa çok sıkışık oluyor. Hmm. Yani bugünümde muhtemelen evde televizyon, YouTube, ondan sonra dizi falan izleyerek geçer, Netflix. O tarz bir şeyler izleyerek geçer. Şimdi e, saat dediğim gibi on beş otuz tam çekiyordum, yanlışlıkla kapattım. Şimdi saat on dokuz otuz dokuz. Ne yaparım? Dediğim gibi otururum falan. Ee, birden ablamın dolaplarımı ayırdım. Ama tam düzgün düzleyemedim. Onu belki düzlerim şu an çünkü nedense kendimi çok yorgun hissediyorum. Parantez içinde bir şey yapmam ama, ama bilmiyorum. Yemeğe gidiyorum. Öyle. Saat şu an yirmi bir elli dört. Uykum var. Uyuyamıyorum.
Ümit de bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Ve inşallah bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.